Ee, önceki videonun e, yarısını e, yanlışlıkla kapattım. Bu ikinci video olarak gelecek size. Karne günü olarak, karne günü ikinci bölüm olarak gelecek. Zaten o çok uzun olmuştu. Ee, belki atamaya da bilir ama yedi dakika atarım. Bu da ikinci bölüm olarak gelir. Çok ses var şu an. Ee, ikinci bölüm olarak bunu atacağım. İkinci bölüm olarak bunu atarım. Birinci bölümde o önceki yedi dakikalık video mu olur? Ee, şimdi aşağıda yine tören yapılacakmış işte. Aynı devamı. Karne günü bölüm. Ee, işte öyle. Aşağı inecekmişiz. Tören falan yapılacak diyorlar. Bilmiyorum. Aşağı inersek görüşürüz. Aa, yanımda Arif var.
Bir dakika tut, bana gerek yok.
Tamam iyi. Şimdi gidiyoruz. Durdurmam lazım. Çok ses var. Aa, ölüyorum. Durdurmam lazım. Yanımda Arif var. Eee Arif. E, Arif'i yakaladık. İnelim aşağı doğru. Yanımda yine Muhammed var. Ben tutayım kardeş. Ver ver ver. İyi tamam. Ben de videodayım ya. Ee, inelim şimdi aşağı. İkinci bölüm olarak yayınlarım ya onu. Çünkü bu bir, birinci bölüm yanlışlıkla durdurdum. Bir, iki part olarak atarım. Birbirine ekleyemediğim için bir onu atarım, iki bunu atarım. Birinci bölüm o olur, ikinci bölüm bu olur.
Ben arkadaşlar karşımızdayım küçük
Os Osman, karneyi aldık biz aşağı iniyoruz. Neyse iki, birinci bölüm bu.
Benim ablam. Ablam da
Birinci bölüm o. Zaten devamı olduğu için. Şöyle
içine sok içine.
<laughs> içine sokayım, hatta durdurayım arkadaşlar ben burasını. Belki arabada başlatırım. Bay bay. Devam ediyorum, şu an yağmur yağıyor. Arabaya doğru gidiyorum. Annem daha gelmedi. Bir şey soruyormuş öğretmene beni. Ne bileyim işte soruyor. Görünüyor. Neyse arkadaşlar. Devam ettiremeyebilirim belki. Görüşürüz.
Ders çalışmıyorsun, ders, ders çalışsan takdirin de takdirini alın.
Takdir aldım işte. Ders çalışmıyorum ya.
Çatal takdir alın.
Şöyle yüzü değişik oldu. Ben neyse. İyi alırım ya. Bence. Takdirin takdiri olmuyor ama en son takdir oluyor büyük baba.
Olsun.
İki takdir <laughs> verirler en çok. Ya da bir buçuk verirler. Bir teşekkür bir takdir. Neyse. Ee, sınıftan çıktım. Tören yapılmayacak mı? Tören yapılacak diyorlar da daha yapılmadı.
Yapılmaz, alan geliyor, alan geliyor.
Biz gideriz ya. Biz gideriz o zaman.
Ne tarih töreni ya, tören mören yok.
Karneler almaya yeni gelenler vardı. Biz çıkıyorduk. Aşağı merdivenin oradan Osman geliyordu.
Da alan gidiyor, alan gidiyor.
O da bizim sınıfta.
Michelin Alpin kış lastiğiyle kışlar artık daha güvenli.
on beş tatilde ödev vermek yasakmış.
Michelin Alpin kış lastikleri, Michelin Kayseri yetkili bayisi Ateş Akü Lastik'te.
Öğretmen veriyor bizim öğretmen. Annem gelirse iyi de.
Ateş Lastik, müşterilerine
Kitap mı dağıtmış?
He.
sökme, takma, balans, lastik saklama otel hizmeti yanı sıra
on beş tatilde yasak aslında.
Aldınız mı?
ön düzen
Aldık.
Kitap.
ayarı, bakım onarım
He.
Kaç liraymış?
ve on bir nokta ücretsiz kontrol hizmeti de
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
vermektedir.
Niye alıyor?
Ateş Akü ve Lastik'te şok kampanya.
Almayaydın. Yapmıyor. Ötekiler de yapmadın. Bak bitirmedin.
Bize sormadan lastik ve akü almayın.
Aa veriyor, ben ne bileyim ya.
Veriyor. Ben istemiyorum diyeceğim.
Ateş Akü ve Lastik. Adres Yeni Sanayi Sitesi, Gazali Caddesi, yirmi dördüncü Sokak, numara on, Ihlamur Köprüsü yanı Kayseri.
Yapmayacaksın. Yoksa alıyorsan adam gibi oturacaksın. Başına onu güzel güzel yapacaksın.
Telefon
yetmiş beş lira para verdik ötekine bak.
yirmi bir.
Kapat ya şunu da. Neyse. Arkadan bir grup duruyor. Neyse ya. Arkadaşlar işte okuldan çıktık.
YouTube'da bak ha.
Karneyi aldık. Arabaya bindik.
He?
Gidiyoruz şimdi.
Bu lollipop'tan çıktı.
Önceki arabaya bir kişi daha eklendi.
Karne nasıl efendi?
Gidiyoruz.
İyi karnım çok iyiymiş.
Karneleri aldık. Takdirle geçtim.
Ana bak.
İyi hadi bakalım.
Geçme yok.
Takdirle.
Ağlıyordun iyi diyordun ya.
Birinci dönem.
<laughs>
Evet, takdirle birinci dönem bitti.
Takdir aldım diyeceğim. Heh.
Öğretmen, bizim öğretmen bundan
Öyle değil.
İkinci döneme geçtim.
veriyordu, bize lollipop veriyordu. Bir de eti puf vardı ben, ama ben eti puf sevmediğim için almadım.
Kitap üstüne kitap, neyse.
Almadım.
Sana kalsaydı ben yerdim.
Vallahi ben yerim. Muammer'e verelim. Bizimki de şu çikolatadan da.
Neyse şimdi bize hiçbir şey dağıtılmadı.
Al diyorum şey diyor.
Bir kitap, kitap yerine çikolata verseniz ne güzel olurdu bak.
Eti puftan al diyorum almıyor. Yok diyor istemiyorum.
Bana ağlar.
Bizim de kitabımız bayağı bir var.
Öğretmen kitap verdi. Kitap yerine çikolata verse ne olurdu? Ne olurdu?
O okuma kitabı mı öğretmen abla?
Neyse.
Evet.
Şimdi gidiyoruz.
Bize çok iyi çok iyi diyorlar. Mükemmel yapmış. Davranışı da mükemmel yapmış.
Binaya doğru, eve doğru gidiyoruz.
Aferin.
Ya.
Nereden çıkmış
Arabanın hep, hep
Gel sen bir de evde gördün.
çamurdan lan burayı izi diyor salak.
çamur ya.
Evde de duruldu
Yol izi diyor.
Ben de neyse diyorum bu yol çamura girmiş demek ki.
duruldu da işte bakma yine de bazen şeyliğine vuruyor.
Cimriliğine de.
He.
Hı, öyleymiş.
Anne.
Cimriliğine vuruyor.
Unutmadım.
Hayır.
Ağzındakini yiyeyim mi öyle?
Hayır.
Ağzınızı yırtarım.
Buna ben iki gidebildim.
Şaka şaka. Neyse gidelim.
Çiçek çiçek diyor.
Evde videonun sonunu getiririm arkadaşlar.
Çiçek çiçek. Bizim efendinin adresini isimden
Ee, evde e, dediğim gibi iki, iki bölüm gelecek.
Annem bu yok.
He.
Yanlışlıkla elim çarptı, durdurdum.
Amcası ben mi? Dayısı.
İki bölüm gelir.
Amca.
Biri o, biri o. Ee, birinci dönem sonu karne bölüm bir, bölüm iki olarak gelir.
Saçım bak.
Görürsünüz.
Görüşürüz. Evde bitireyim videoyu. Şu an binaya doğru gidiyorum. Hızlı hızlı yürüyeyim. Tablet düştü. Yağmur oluyor. Karanlık. Çok karanlık. Üstüme bir sileyim. Kötü görebilirsiniz ama üstüme silmem gerekti. Şöyle bir sileyim. Ekranı da. Kendim kötü olduğumu sanıyorum. Şimdi yukarı doğru çıkacağım. Evde halamla babaannem var. Her zaman beni basanlardan biri halam da videolarda bazen. yedi, doksan altı. Böyle gidiyorum. Asansör, asansör boş. Hemen hemen hemen. Bak. Siz bin, ben öbürüne binerim. Ben altı.
Kaçıncı kata gidecek?
Acaba. Bak böyle güzel. Evet, neyse. Çenem ağrıyor. Bahsedince. Şimdi kemiklerimi çağırdım.
Geçin hocam, geçin siz geçin. Yok yok geçin.
Anne gel bin üstüne. Gel anne. Gel gel anne gel. Gel. Evet şimdi eve çıkıyoruz. Evet eve çıkıyoruz.
Haydi late.
Sus ya.
Haydi Allah.
Arkadaşlar şimdi eve geldik. Videoyu burada bitireceğim. Dediğim gibi iki bölüm iki bölüm gelecek. Çünkü yanlışlıkla videoyu sınıfta durdurmuştum. Evet görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.